Şimdi merhaba abiler. Şimdi size bu Rosetta Stone'un nasıl çalıştığını göreceğim. Öncelikle üç ay bir ücretsiz şeyi var. Buna üye oluyorsunuz. Sonra e, giriyorsunuz. Hangi şeyleri geldiğinizi filan yazıyorsunuz. Daha sonra e, şimdi ben hani daha sizinle aynı şeyde olmak için Arapçaya başladım. Şimdi Arapçada gördüğünüz gibi oralarda e, yeni diller de var. Ama ben hiç Arapça bilemedim doğru düzgün için. Nasıl çalıştığını gösteriyorum.
مرحبا.
مرحبا.
Merhaben. Doğru söyleyince gördüğünüz gibi burada kab- kabul ediyor.
مرحبا.
بنت. ولد.
Şimdi, şimdi burada bintun kız, veledun erkek demek.
بنت.
Aşağıdaki fotoğraflardan da hangisinin kız hangisinin erkek olduğunu soruyor. Yukarıda ne yazmış? Bintun. Dolayısıyla ne yapıyorum? Kızı seçiyorum. Doğru cevap.
ولد.
Veladun erkekti. O zaman bunu seçiyorum.
بنت.
ولد.
البنت تأكل.
Bintu kız demekti. Demek burada ne yapıyor? Kız yemek yiyor. Yani te'kulu dediği herhalde yemek yiyor demek. Yani burada arkadaşlar asıl mantık yani fotoğraf üzerinden görüyorsunuz dersi. Bunu seçiyorum. Doğru. Çünkü bintu en veledu ya'kulu.
الولد يأكل.
Ha, burada da büyük ihtimalle Arapça gibi bakın şeyler var. Erkek ve kız o, o Rusça'da da var. Farklı olduğu zaman farklı. Mesela kıza te'kulu dedi. Erkeğe ya'kulu dedi. Mesela bunu yazıyorum ben. Te'kulu yemek yemek kız, ya'kulu yemek yemek erkek.
البنت تأكل. الولد يشرب.
Yani.
الولد يأكل.
El veledu ya'kulu. Ya'kulu yemek yiyen erkekti. O zaman bu.
البنت تشرب.
Teşrebu demek ki su içmek veyahut da bir şey içmek. O zaman bintu dediği için bunu seçiyorum.
بنت.
Bintun.
بنت. ولد.
Veledun.
ولد.
Burada da doğru söylüyor musun, söylemiyorsun onu şey yapıyor yani.
البنت تشرب.
El bintu teşrebu.
البنت تشرب. الولد يشرب.
El veledu yeşrebu. El veledu yeşrebu.
الولد يشرب. البنت تأكل.
El bintu ta'kulu.
البنت تأكل. الولد يأكل.
El veledu ya'kulu.
الولد يأكل.
امرأة. رجل. امرأة.
Yani imraatun gördüğünüz gibi kadın demek, genç kadın.
رجل.
Reculun erkek demek. O zaman erkeği seçiyorum.
امرأة.
İmraatun. İmraatun.
امرأة. رجل.
Raculun.
رجل.
رجل.
امرأة.
الرجل يشرب.
Şimdi burada raculun erkekti. Yeşrebu neydi? İçmek, bir şey içmekti. O zaman bunu soruyor. Çünkü soru burada bakın. Soru yukarıda. O zaman bunu seçiyorum.
المرأة تشرب.
Teşrebu kadın için su içmekti. O da bu.
الرجل يشرب.
Şimdi mesela bir tanesini de burada bir hata yapalım. Bakalım ne olacak. Şimdi normalde neydi? Yeşrebu su içmekti. Erreculu erkek. Erkek su içecek. O zaman cevap bu. Ama biz ye'kulu'yu seçelim. Yemek yemeyi seçelim.
الرجل يشرب.
Yeşrebu bu.
المرأة تشرب.
Teşrebu için bu defa el emretu dediği için kadın. Teşrebu teşrebu dediği neydi? Su içmekti. Su içmek o zaman bu.
الرجل يأكل.
Er-raculu ye'kulu. Er-raculu ye'kulu. Bu.
المرأة تأكل.
Şimdi burada bir hata yaptığım için gördüğünüz gibi burada çarpı oldu. Bunu tekrardan almam lazım. üç tane doğru yapmışım, bir tane yanlış yapmışım. Dolayısıyla bunu tekrardan yapacağım.
المرأة تأكل.
Şimdi el-ma'retu dediği için kadın, te'ekulu dediği e, yemek yemekti. Kadın yemek nerede yiyor? Burada yiyor.
الرجل يأكل.
Er-raculu ye'kulu. Ye'kulu e, yine yemek yemekti ama erkek yemekti. Odan bu.
المرأة تشرب.
Teşrebu su içmek. El-emretu demek kadın. Kadın nerede su içiyor? Burada içiyor.
الرجل يشرب.
Er-raculu yeşrebu. Yeşrebu e, erkeğin su içmesiydi. O zaman bu da bu. Arkadaşlar bu böyle devam ediyor.
البنت تأكل.
Şimdi mesela el bintu te'kulu. Bintu kız çocuktu. Te'kulu yemek yemekti. Kız çocuk nerede yemek yiyor? Burada yiyor.
الولد يأكل.
Ye'kulu erkeğin yemek yemesiydi ama çocuk bu.
المرأة تأكل.
Bu yanlış. El mer'etu dediği kızdı.
المرأة تأكل.
Dolayısıyla bunu seçmem lazımdı.
الرجل يأكل.
Şimdi burada yine çarpı olacak gördüğünüz gibi. Bunu düzeltmek istiyorsanız tekrardan dersi almanız lazım.
البنت
Yeniden dersi alıyorum burada.
الولد يأكل.
El veledu ye'kulu. Veled neydi? Küçük çocuktu. Ye'kulu yemek yemekti. O zaman bu.
البنت تأكل.
Kız çocuk.
الرجل يأكل.
Erkek e, yemek yiyor.
المرأة تأكل.
Bayan. Arkadaşlar bu ders böyle devam ediyor. Yani iki üç ayda
البنت تأكل.
yeni bir dil öğreniyorsanız bayağı bir size bir şey katacağını düşünüyorum yani.